Sen insanların gözünde karizmatik oluyorsun da Allah'ın gözünde zerre kadar, mikrop kadar değerin yok. Onun için kibirli insanları kıyamet gününde Allah mikrop suretinde diriltecek. Ben kibirli miyim dedin kendine? Emin ol ki vereceğin cevap şudur: hayır ben kibirli değilim olacaktır. Çünkü kibir elle tutulan, gözle görülen, kulakla işitilen bir şey olmadığı için insanoğlu kibri somutlaştırmadığı müddetçe kibrin ne olduğunu bilmesi mümkün değildir. Haliyle insan kendine sorduğunda kimse de kendi yoğurduna ekşi demeyeceğinden dolayı insan kendisine sorduğunda sen kibirli misin? Hayır, Allah'a hamdolsun ki ben kibirli değilim diyecektir. Kibrin bazı alametleri vardır. Konuşurken insanların yüzüne bakmıyorsan sen kibirli bir adamsın demektir. Biri senden bir şey, biri sana bir şey anlatıyor. <clears throat> Affınıza sığınıyorum, özür dilerim. Biri diyelim ki size bir şey anlatıyor. Sen de patronsun. İşçin geldi senin yanına, sana bir şeyler anlatıyor. Sen de koydun önüne hesap defterini, başladın hesap defterini çevirmeye. He he tamam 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 dedin. Sen kibirli bir adamsın. Sen akşama kadar da kendine mütevazi desen, seninle konuşan insanın gözünün içerisine bakmıyorsan sen kibirli bir adamsın. Sen eğer yürürken Allah'ın seni gördüğünü, Allah'ın senden haberdar olduğunu bilip yürüyüşüne dikkat etmiyorsan sen kibirli bir adamsın. Bakın kardeşlerim, bugün insanlara nasıl yürüyeceklerini öğretiyorlar yolda. Yani bunun kursları var. Kursa gidiyorsunuz. Size nasıl daha çalımlı, nasıl daha alımlı, nasıl daha karizmatik, nasıl daha dikkat çekici yolda yürüyeceğinizi öğretiyorlar. Evet, para veriyorsunuz, ateş satın alıyorsunuz. Yani gidiyorsunuz, ben cehenneme girmek istiyorum. Bana biraz kibir lazım, kibire ihtiyacım var. Onlar da diyorlar evet efendim, işte dört seans yapacağız. Seanslarımız beş yüz T L diyor. Para veriyorsunuz. Eski ahmaklar cennetten arsa satın alıyorlardı. Şimdiki ahmaklar cehennemden ateş parselliyorlar kendilerine. Paranızı veriyorsunuz, size nasıl kasıntı olacağınızı, nasıl kibirli olacağınızı size öğretiyorlar. İnsanların çoğu vücut geliştirmeye niye giderler? Sağlıklı olmak için mi? İnsanların çoğu diyorum, yani işlerinde istisna olabilir. İnsanların çoğu vücut geliştirmeye niye giderler? Böbürlenmek için. Yani şöyle durmak için giderler şeye, vücut geliştirmeye. Öyle mi? Zaten adamların duruşuna baktığınız zaman anormal bir duruş olduğunu sezersiniz. Yani Allah'ın yarattığı tabiatla, fıtratla alakası olmadığını, olmadığını görürsünüz. Kardeşlerim, şu anda kibir pazarlanıyor. Yani birileri kibri insanlara pazarlıyorlar ve güzel bir şeymiş gibi gösteriyorlar. Toplum içerisinde kasılmaktan patlayacak duruma gelmiş insanlar var. Yemek yerken, otururken, konuşurken adam o kadar fazla kendini kasıyor, o kadar fazla gösteriş yapıyor. Niye? Karizmatik olacakmış.
Bir yere gittiği zaman insanlar onu gördüklerinde insanlar ondan etkileneceklermiş. Sen insanların gözünde karizmatik oluyorsun da Allah'ın gözünde zerre kadar, mikrop kadar değerin yok. Onun için kibirli insanları kıyamet gününde Allah mikrop suretinde diriltecek. Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamberimiz öyle söylüyor. Kibirli insanlar kıyamet gününde zerre gibi, zerre kadar diriltilecekler. Mikrop var ya mikrop, mikroskopla gördüğümüz mikroplar. Allah seni öyle diriltecek ve insanlar seni ayaklarının altında ezecekler. Karizmatik olacaksın dünyada ama ahirette bir karizman olmadıktan sonra dünyada karizman olmuş neye yarar, olmamış neye yarar? Onun için kardeşlerim, Müslüman neyin kibrin alameti olduğunu bilecek ve kendisini alametler üzerinden terbiye edecek. Kibirli miyim, kibirli değil miyim? Bu bir ahlak güzelleştirme yöntemi değildir. Biri sana nasihat ettiğinde, seni karşısına aldığında, yani Lokman Aleyhisselam'ın söylediğine bir öğüt de ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ekleyeyim. Biri seni karşısına aldı, Allah'tan kork dedi. Bu yaptığın yanlıştır senin dedi. Şöyle şöyle yapman gerekir dedi. Eğer içinden Allah'a hamdolsun yahu, benim çevremde yanlış yaptığımda benim elimden tutan, bana Allah'tan kork diyebilen benim Müslüman kardeşlerim var. Ben ne kadar şanslı bir adamım. Ben Allah'ın kendisine ne kadar güzel pay verdiği bir adamım diyebiliyorsan eğer, sen mütevazi bir adamsındır. Ama biri sana nasihat ettiğinde ister içinden ister dışından, sen önce kendine bak kardeşim. Abi sen öyle söylüyorsun ama işte şu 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 da var. Aslında ben öyle yapmak istememiştim ama şöyle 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 olmuştu diyorsan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kibir gamtun nasi ve batarul hak. Bir insanın insanları küçük görmesi ve hakka karşı büyüklenmesidir diyor. Sana biri hakkı ulaştırdığı zaman sen eğer büyükleniyorsan, onu kabul etmiyorsan, hakkın karşısına başka bir bahane, başka bir söz koyuyorsan sen kibirli bir adamsın demektir. Sen herhangi bir insanı ırkından ötürü, herhangi bir insanı elbisesinden ötürü, herhangi bir insanı yaşantısından ötürü, herhangi bir insanı konuşmasından, uslubundan, şivesinden ötürü küçük görüyorsan, onunla dalga geçiyorsan, onu bir eğlence ediniyorsan sen kibirli bir adamsın. Çünkü kibir hakka karşı büyüklenmek ve hangi gerekçeyle olursa olsun insanları küçük görmektir.